Herkese selamlar. Bu videomuzda ülke puanı sıralamasında onuncu olmuşuz, on yedinci olmuşuz ne fark ediyor? Ülke sıralaması ne işe yarıyor? Hangi sıra kaç takım gönderiyor? Bu konulardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk dört sırada yer alan ülkeler tam dört takımını birden Şampiyonlar Ligi'ne gönderiyor. Şampiyonlar Ligi ilk kurulduğu dönemde o zamanki adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası'na bir tek ülke şampiyonların katıldığını düşünürsek formatta bir hayli değişiklik olduğunu açıkça görebiliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin yanı sıra bu ülkeler Avrupa Ligi'ne iki takım gönderirken Konferanslar Ligi'ne ise sadece bir takım gönderecek. Bir sezonda Avrupa'ya toplam yedi temsilci gönderiyor. Doğrudan mı yoksa elemelerle mi gittiklerine dair detayları tüm sıralamayı tamamladıktan sonra sizlere aktaracağım. İzlemeye devam edin. İlk dördün hemen ardından beşinci ve altıncı sırada bulunan ülkeler ise Şampiyonlar Ligi'ne üç takım, Avrupa Ligi'ne iki takım, Konferanslar Ligi'ne bir takım olmak üzere Avrupa'ya toplamda altı temsilci gönderiyor. Evet, şimdi gelelim bizi daha yakından ilgilendiren üçüncü grup ülkelerine. yedi ile on beşinci sıra arasında yer alan ülkeler Şampiyonlar Ligi'ne iki takımla katılırken Avrupa Ligi'ne bir, Konferanslar Ligi'ne ise iki takım göndermek suretiyle Avrupa'da beş temsilciyle yarışma hakkı elde ediyor. Birazdan dikkat çekeceğimiz on, on bir ve on ikinci sıranın öneminin yanı sıra hem Avrupa'ya beş temsilciyle katılabilmek hem de Şampiyonlar Ligi gibi futboldaki en prestijli turnuvalarından birinde iki takım bulundurma şansı yakalayabilmek için en kötü ihtimalle on beşinci sırada yer almak gerekiyor. Çünkü artık on altıncı sıra ve aşağısına geldiğimiz andan itibaren Şampiyonlar Ligi'ne tek takım, yani sadece şampiyonlar katılabiliyor. on altıncı sıra ile ellinci sıra arasında yer alan ülkeler Şampiyonlar Ligi'ne bir takım, Konferanslar Ligi'ne ise üç takım olmak üzere toplamda dört temsilciyle Avrupa'ya gidiyorlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu aralıktaki takımlar Avrupa Ligi'ne katılım hakkı elde edemiyor. Sadece Şampiyonlar Ligi elemelerine giden temsilcisi Şampiyonlar Ligi'nden elenirse Avrupa Ligi'ne katılma hakkını yakalayabiliyor. Son beş sıraya gelirsek Şampiyonlar Ligi'ne bir, Konferanslar Ligi'ne iki takım olmak üzere toplamda üç temsilci hakkı tanınıyor. Toplam temsilci sayısının yanı sıra Şampiyonlar Ligi gruplarına doğrudan katılabilme avantajı da bildiğimiz gibi çok önemli. O da doğrudan ülke puan sıralaması ile alakalı. Gelin bir de hangi sıra kaç takımı doğrudan Şampiyonlar Ligi gruplarına gönderiyor birlikte göz atalım. Bu kısımda on beşinci sıradan aşağısını atıyoruz. Çünkü bu ülkelerin takımları sadece ön elemelere geçerse Şampiyonlar Ligi gruplarına katılabiliyorlar. Hatta on birinci ve on ikinci ülkenin takımlarını birazdan bir not eklemek suretiyle burada tutuyorum. Diğer ülkeleri de gönderiyoruz. Çünkü sadece ilk on ülkenin takımları doğrudan katılma hakkına sahip oluyor. Öncelikle ilk dört sırada bulunan ülkelerin dört takımı birden doğrudan Şampiyonlar Ligi gruplarına katılıyor. beşinci ve altıncı sıra ülkeleri ise üç takımın ikisini doğrudan gruplara gönderirken diğer takımı ise ön eleme oynuyor. yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sırada bulunan ülkelerin sadece şampiyonları doğrudan gruplara katılma hakkı elde etmiş oluyor. Avrupa Ligi'nde ise ilk yedi ülkenin takımları doğrudan katılırken diğer tüm takımlar ön eleme oynayarak bu turnuvaya katılabiliyor. Konferanslar Ligi'nde de aynı şekilde gruplara katılan tüm takımlar ön eleme oynamak zorunda.
Burada bir de istisnai bir durum var. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ni kazanan takımlara sonraki sezon için ülke puanı sıralamasından bağımsız olarak Şampiyonlar Ligi gruplarına doğrudan katılım hakkı veriliyor. Peki bir takım hem Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış hem de ülkesinin liginde Şampiyonlar Ligi gruplarına doğrudan katılmayı hak edecek o sıralamayı aldıysa ne oluyor? İşte o zaman on birinci sırada bulunan ülkenin şampiyonuna bu hak devredilmiş oluyor. Yani İlk on ülkenin dışında on birinci ülkenin şampiyonu da doğrudan katılım hakkı elde etmiş oluyor gruplara. Aynı şekilde Avrupa Ligi şampiyonu da zaten içerideyse bu sefer de on ikinci sırada bulunan ülkenin şampiyonuna da bu hak doğmuş oluyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.